Severus Snape neden karanlık sanatlarda bu kadar güçlüydü?
Darayamız.
Snape'in bu alandaki olağanüstü gücü yalnızca yetenekten değil, çocukluk yıllarında başlayan derin bir arayıştan doğdu. Hogwarts'a gelmeden önce bile lanetler, büyü formülleri ve yasak bilgiler üzerine çalışmıştı. Melez Prens döneminde geliştirdiği teknik büyüler, özellikle Sectumsempra, onun karanlık sanatları yalnızca uygulayan değil, yeniden tasarlayan bir teorisyen olduğunu gösterdi. Ölüm Yiyen yılları ise bu bilgiyi pratiğe döktü. Snape sessiz büyü, lanet bozma ve zihinsel savunmada olağanüstü bir ustalık kazandı. Dumbledore'un ona duyduğu güven de bu yüzden mümkündü. Snape'in zihni, Voldemort'un bile tam çözemediği bir gölgeydi. Karanlık sanatlar onun için kötülük değil, kontrol, güç ve hayatta kalma aracına dönüşmüştü. Onu benzersiz yapan da bu soğukkanlı uzmanlıktı. Sence Snape'in karanlık sanatlardaki gücü doğal bir yeteneğin sonucu muydu, yoksa acı dolu geçmişinin bir ürünü mü? Görüşlerini yorumlara yaz. Bu sadece buzdağının görünen yüzüydü. Harry Potter evrenine dair daha fazla gizli gerçeği ve teoriyi kaçırmamak için şimdi abone olun.